Selamlar, ben Semih. Bugün baş düşmanım Kodigo ile 2-2 oynayacağız. Peki Kodigo nasıl bir insan mı? Gerçekten çok kafa bulduğum bir insan. Bu arada kapaktaki fotoğrafını beğenmemiş. Bu yüzden Kodigo'nun yakışıklı fotoğrafını koyayım ben aşağıda. O size bakarken ilk destemiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu desteği ikimiz de aynı desteği kullanacağız. Ve 2-2 mücadelesini bitireceğiz. İlk maçtan başlayıp son maça kadar. Evet, Kodigo'ya gönderdim isteği. Evet, ilk maçımıza da geçtik. Rakiplerimiz belki korkuyordur bizden, rozetlerimizden dolayı. Ama güzel bir takım olacağız bence. Emojiye de bastık. Özgüvenliyiz, iddialıyız. Her maçın başında sonraki maçta ne kullanacağımızı koyacağım ben. Kodigo'da da alev topu var. Aynen öyle. O da farkında zaten. İnanılmaz bir şey ya. Şu an heyecanlandım. Sinerjimiz güzel. Şimdi tomruk atması lazım oraya. Bana fake mi atıyor? Atacak gibi yapıyor sonra atmıyor. Bravo, güzel çektin. Kodigo da Kolombiya milli takımının kaptanıdır. Bayağıdır milli takım maçları olmuyor. Yıllardır belki de ama yaptı yani sonuçta. Evet, PK attı rakip. Şimdi güzel defans kuralım. Bak adam işini biliyor. Hemen topu kurmaya başlıyor. Onda tomruk var. Ben alev topu atıyorum o tomruk atsın diye. Harika bir takımız. At Kodigo, at. Keşke Pekka'yı vursaydın da. Neyse biz alırız. İki tane e-sporcuyuz. Bence çok rahat almamız lazım. Ateş ruhuyla destekledim. Mükemmel bir destek vermişim. Vur köstebek. Bombayı da bırakıyorum. Bu arada şunu söyleyeyim. Biz Kodigo ile düşman değiliz. Yani internette bir artık makarası dönmeye başladı. Hani düşmanlar falan diye sürekli karşılaştığımız için. Normalde bir düşmanlığımız yok. Çok da seveceğim bir insan. Gerçi bir tane videoda çeviride birisi çeviri yapmış Kodigo'nun dediklerini, bana küfür mü etmiş anlamadım ama sıkıntı yok. Bu İspanyollar falan hep böyle konuşuyor yani, sıkıntı yok. Küfürlü konuşuyorlar. Puta muta bir şeyler diyorlar, ben anlamıyorum. Gene iki tane laptop atacağız. Yazık kıvılcıma yazık. Ah be, cadıyı vursaydım. Kodigo lütfen bu sefer Pekka'yı savunalım ya. Burada biter artık maç. Burada bitmesi lazım. Hadi vur köstebek.
Yok, öyle bir savunma yapıyoruz ki bu adamların geçmesi imkansız. Evet, artık bitirelim Kodigo. At alevi. Güzel. İkinci maça geçiyoruz. İkinci destemizi zaten gördünüz. Kodigo'ya mezarlık oynatacağım. Bildiğimiz en güçlü mezarlık versiyonu ben Kodigo'ya oynatmak istiyorum. Bakayım nasıl oynuyormuş. Şöyle gönderelim. Gerçi pro dediğin her desteği güzel oynar küreselde. O yüzden herhalde becerir. Ki becerebilir tabii ki de. Evet, maç da başladı. Normalde Dart Goblin'i oynayacaktık. Dart Goblin'e fıçı oynayacaktık. Dedik peş peşe top falan olmasın, toplu deste. O yüzden bunu aldık. Ayrıca bir bakayım dedim mezarlıkta nasıl oynayacak. İkimizde de mezar taşı yok, şansa bak. Kodigo rahat ol sen. Eyvah, dondurma attı. Bu nasıl başlangıç? Neyse, savunduk gene. Şimdi arkadaşlar Kodigo normalde sesli gelecekti de ben burada Türkçe konuşuyorum, hiçbir şey anlamaz. O yüzden çok saçma olurdu. Tabi dikey ekran yapmasaydık yana facecam falan da düşünmüştüm. Artık ileride mi yaparız bilmiyorum. Özelliğini doldurdum Kodigo. Ama arkadaşlar bana destek olmanız lazım. Hani kanal geliştirmek için beni desteklerseniz çok sevinirim. Tam yerinde zehir. Ana kulemizi açamıyoruz. Aa, Kodigo'nun bir planı var. Olmadı sanki Kodigo. Heh. Çekmek için aslında buzcuya gerek yoktu ama olsun, sıkıntı yok. Bir de böyle birbirimize iletişim kurmaya çalışıyoruz. Adam bana varil gösteriyor at diye. Ben de atıyorum. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Bak bak şimdi diyor mezarlık basacağım diyor. Tankla diyor. Tankladım Kodigo, at. Biraz erken bassaydın ya, yavru ejder öldü. Belki farklı ülkelerin insanlarıyız. Farklı dillerin insanlarıyız ama kalplerimiz, taktiklerimiz bir arkadaşlar. O yüzden <laughs> maçı yeneceğiz. O silahşör var ya şu an bayağı çalışıyor. Daha da çalışacak şimdi. Dur artık silahşör, dur. Ölmedi bir de. Neyse, herhalde kule artık tek atar ona. İki kat iksir de geliyor artık. Kodigo ile beraber güzel ataklar yapacağız. Mezar taşı kurmak istiyor galiba o. Kursun. İskelet çıkarsın ya, biz özellik dolduralım. İksir toplamayın siz. Bu rakiplerin bir tanesinde felaket kulesi var. O beni çok rahatsız ediyor. Oo, iki tane yavru ejder. O zehir gereksizdi biraz. <laughs> Dondurma da gereksizdi. Burada basılır artık. Hadi Kodigo, hadi.
Bas bas bas. Bayağı vurduk. 3 ejderler. Mezarlı bas. Mezarlı bas hadi. Solu aldık. İyi oyundu. Evet, sıradaki destemize geçelim. 2.6 oynayacaktık. Evet, bakalım 2 kere 2.6 kaç yapar? Hemen savaş gönderelim. Arkadaşlar Kodigo'da bir rozet var. Bir tek içerik üreticilerine veriyorlar. Ama bana vermiyorlar ısrarla, anlamadım ben. Supercell zaten beni sevmiyor. Bazen bu oyun için boşuna mücadele verdiğimi düşünüyorum. Bu konuya sonra devam ederiz. Şu an çok fena bir atak yapıyorlar. Hadi Kodigo. Of, ne temiz savunduk. Hiç vuramadı. O alev topu biraz garipti ama fazladan vurmamızı sağladı. Güzel, tamam. Arkadaşlar dedim ya hani bu oyun için sanki boşu boşuna uğraşıyorum diye. Oyun fuarına katılan tek Clash Royale YouTuber'ıyım. Ve fuarda bir sürü PUBG Mobile YouTuber var, dolu yani. Bu influencer odasında bana YouTuber'lar soruyor işte sen de YouTuber'ısın falan diye. Ben diyorum Clash Royale, <laughs> bana bıyık altından gülüyorlar Clash Royale mi falan diye. Üzücü. İnsanlar çok farklı şeyler düşünüyor Clash Royale hakkında, taktiksel taraflarını bilmeyince. <laughs> Bunu da böyle anlatmak istedim sadece. Yani benim konseptim basit. Her gün 10 dakikalık tadında öz bir video hazırlıyorum saat 5'te. Ana kulemi açabilir miyim? Kodigo sal. Kodigo elleme. İşaret yapıyorum şu an. Ellemiyor. Bravo be. Çok iyi anlaşıyoruz bu adamla. Eyvah. Olsaydı çok güzel hareketti de. Orada ateş ruhu atladı topu, o yüzden her şeyi bozdu. Şöyle fişekçi dodge'layalım. Çok klas binici. Ya bu aralar benim biniciye bir sempatim var. Niye bilmiyorum. Takım arkadaşımla emoji atıyoruz. <laughs> Biraz havaya gitti alev topu. Şimdi silahşörü öyle bir koruyalım ki. Çalışsın.
Silah şunu sıfır canı var orada. Evet hadi Kodigo, benim emojimi at. İyi, illa o emoji atacak. Mücadele bitirmek için sadece iki maçımız var ve iki destemiz kaldı. İkisi de birbirinden çılgın. Yani ya Heru ya Meru desteleri. Bu arada Kodigo'ya ekstradan teşekkür ediyorum videoma konuk olduğu için. Dedim ki video izleyenlere bir şey söylemek ister misin dedim. O da İngilizce katlederek Turkish komünitesinin topluluğunu sevdiğini söyledi. Biz de seni seviyoruz Kodigo ama aramızda kalsın. Benim sevmediğim bir şey var. Kodigo hep kolsuz giyer. E-spor maçlarına falan heyecandan bir kollarını kaldırıyor. Var ya o koku var ya. Kıtalar arası bana geliyor. Adamlar da çok güzel savundu ya. Atıcı çok fena iş yapıyor. Baksanıza. Evet şimdi bunu savunmak var. Hadi bakalım. Çok güzel ok attı. Bu arada bu videoda söylediklerime bakmayın. Ben biraz troll takılıyorum bu videoda. Ama Kodigo görebileceğiniz en doğal insanlardan bir tanesi. İşte dans etmeler, bağırmalar falan. O yüzden biliyorum hiçbir şekilde alınmayacağını. Hatta sorular sordum öncesinde ona. Hatta bir sorum şeydi, beni seviyor musun dedim. O da hatta cevabı ben size ekrana veririm. Bir şeyler söyledi. Şimdi destemiz inanılmaz taktiksiz bir deste. Arkadan iksir golemi atıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Arkasını dolduruyoruz. Atıcı atarsa Elis Barbar basacağım bu arada. Bekliyorum. Ama sanırım atıcısını atmıyor, evet. Şöyle kart biriktirip atağa çıkalım o zaman. Çok iksir kazandık. Çok iyi. Bas bas. Roket attık. Atıcı da çıktı. Bravo. Sağ kuleyi aldık. Mükemmel. Bu adamlar bayağı anti. Gerçekten anti. Şimdi savunsak mı saldırsak mı? Yok, roket atarlar sol tarafa. O yüzden savunmaya gerek yok. Hatta attılar bile.
Hadi Kodigo, iki tane iksir golemi yapalım. Bravo be, bir tane elit barbar bütün kuleyi aldı. Uydum Kodigo emoji atıyorum. Evet, gittikçe barzolaşıyoruz demiştim ben. Bu desteği kupada oynayanlar da var maalesef. Ama evet, bu desteğiyle oynayacağız. Destemiz inanılmaz güçlü olacak. Hele iki tane klon, iki tane tazı, bir sürü yarasalar. Bir tane video çekmiştim tazı klon döngüsü diye. Orada rakiplere 3 taç çekiyorduk. Sadece tazı ve klonla. Hadi Kodigo tazı at. Tazının arkasını bir dolduracağız, bir klon basacağız. Merak ediyorum nasıl tutacak. Zehri yoksa tutamazlar bence. Veya oklar. Çok yerine tazı. İskelet ordusu atacak mı? Sanırım atmak bana düşüyor ama bence atağa çıkmaz iskelet ordusu. Bas klonu. Ben de basacağım hadi. İlk atakta bir kule aldık. O 3 taça gidiyoruz galiba. Kodigo azimli. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Beni desteklemek istiyorsanız abone olabilirsiniz ya da like atabilirsiniz. Size bırakıyorum artık. Kalp attım Kodigo'ya. Öyle bir düşmanlığımız yok. Hatta bu videodan sonra aramız artık düzgün. Ona şöyle bir mesaj atmak istiyorum. Peki.